Şunun bilgisini de verebilir miyim?
Maximin'i de büyük bir ihtimalle evet.
Galatasaray Morata ile bir süredir görüşme yapıyordu. An itibariyle de ee, Sarı Kırmızılar İspanyol futbolcuyu sezon sonuna kadar kiraladı. Resmi imzalar atıldı.
Müthiş. Müthiş transfer.
Oyuncunun bugün İstanbul'da olması bekliyor.
Hocam biraz soru işaretinden benim için müthiş bir transfer.
Ee, bunu da sıcak gelişme olarak son dakika olarak verelim. Ee,
Galatasaray durdu durdu turnayı gözünden vurdu. Ben bir şey söyleyeceğim.
Çağatay, hem Icardi'nin durumu hem de Morata'nın durumu en çok merak edilen iki konu. Bugün İstanbul'a peş peşe uçaklar inecek. Sözü sana bırakayım.
Teşekkürler. Sunda yaşanmıyor. Sarı Kırmızılılar Milan'ın İspanyol santrforu Alvaro Morata'yı da renklerine bağlamış durumda. Resmi imzalar az önce atıldı. Sportif A Ş Başkan Vekillerinden Sayın Abdullah Kavukçu bu transferi bitirmek için Milano'daydı. Milan kulüp binasındaydı. İmzaların az önce atıldığı bilgisini paylaşabiliriz. Tabii biz bugün daha önceden yaptığımız telefon bağlantısında da e, bir Morata'nın bugün akşam saatlerinde İstanbul'a geleceğini duyurmuştuk. E, aslında ilk planlama Icardi ile Morata'nın aynı uçakta gelmesi yönündeydi. Ancak imzaların gecikmesi nedeniyle oluşturulan uçak rezervasyonunda bir değişiklik oldu. Alvaro Morata'yı bir başka özel uçak İstanbul'a doğru yola çıkaracak. Türkiye saatiyle yirmi bir yirmi bir otuz sularında Milano'dan kalkmasını bekliyoruz. Edindiğimiz bilgiler bu yönde ve Morata'nın da Sayın Abdullah Kavukçu ve A takım idari direktörü Uğur Yıldız'la birlikte İstanbul'a gelmesini, bu gece saat yirmi üç otuz sularında İstanbul'a varmasını bekliyoruz. Tabii uçuş saatleri havalimanlarındaki planlamalara göre de değişebiliyor. Ancak bu gece yarısı Galatasaray'ın yeni golcüsü Alvaro Morata İstanbul Atatürk Havalimanı'nda olacak. Tabii şu anda havalimanı etrafında da kalabalık da var. E, yaklaşık elli ila yüz kadar Galatasaray taraftarı e, uzun süredir bekledikleri Arjantinli golcü için Atatürk Havalimanı'na gelmiş durumdalar. İlerleyen saatlerde Morata için de bu kalabalığın kat be kat artmasını bekliyoruz. Mauro Icardi Milano'dan kalkan özel uçakla az önce İstanbul'a iniş yaptı.
Galatasaray. Sorry, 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 sorry.
Şu anda kendisine yöneltilen soruları yanıtsız bıraktı. Kendisi için ayrılan otomobile doğru ilerliyor Mauro Icardi. Yoğun bir sevgi var şu anda kendisine. Galatasaraylı taraftarlar Icardi'ye akın etmiş durumdalar. Hatta yürümesini de zorlaştıran durumlar oluyor. Şu anda taraftarların ilgisinden dolayı e, epey bir güçlük yaşıyor Icardi. Kendisi kız arkadaşıyla birlikte otomobile giriş yaptı.
Bugün iki uçak aslında İtalya'dan gelecek. Aslında bir uçak gelecekti.
Evet.
Icardi ve Morata aynı uçakta olacaktı ama imzaların e, henüz atılması nedeniyle şu anda gelen uçakta Icardi var.
Icardi de geliyor.
Icardi Türkiye'ye geliyor.
Hayda, üstü üstüne uçaklar geliyor.
E, ardından da yirmi bir ya da yirmi bir otuz gibi de tekrar bir uçağın İtalya'dan kalkıp Morata'yı getirmesi planlanıyor.
Bu akşam o zaman çok heyecanlı olacak.
Ama Icardi
Fenerbahçe tarafında diyorlardı işte Diego Carlos, Skriniar'ı elinizden aldık. İşte Talisca'yı haftalardır görüşüyoruz, getirdik ama Morata bambaşka bir oyuncu söyleyeyim. Bir kere İspanya milli takımında seksen maç oynamış, otuz altı gol atmış falan.
ya çok büyük kariyer.
Çok enteresan bir oyuncu.
Ülke futbolu için de çok değerli.
Oynadığı kulüpler falan. Yani hiç mukayese kabul edilmeyecek. Zaten
E, Sportif A Ş Başkan Vekillerinden Abdullah Kavukçu, Morata ve e, aracı menajer Gardi, üçü yan yanalar.
Gardi zaten.
Evet, bu transferinde artık
Galatasaray'da işleri bitiren
Evet.
nihayete erdiğini, resmi imzaların atıldığını belirtmiştik.
en iyi
Ve bu fotoğrafla da perçinlenmiş oldu. Oyuncunun da bu gece yarısında da erken gelmesi planlanıyordu. Resmi imzaların atılması bekleniyordu ve uçuş tekrardan planlandı ve gece yarısında oyuncu buraya gelecek.
Gardi mesela Galatasaray takımında Okan Buruk'la e, zaman zaman görüşmeler yapıyor ve ayda bir evet
Hı, çok Milano'ya gidiyor
Evet.
Milano'ya gidip geliyormuş.
diyor yanına.
Bu Gardi büyük bir ihtimalle Okan Buruk'u da Avrupa piyasasına sokacaktır diye ben bekliyorum onu.